otuzuncu Bölüm. Önceki yıl birbirlerine açılmalarını tanıklık eden o güne benzeyen, yine pastırma yazının hüküm sürdüğü güzel bir günde Martin, Ruth'a aşk şiirlerini okudu. Vakit öğleden sonraydı ve önceki sefer olduğu gibi yine bisikletle en sevdikleri tepeye gelmişlerdi. Ruth'un keyifli çığlıklarıyla sık sık araya girdiği okumanın sonunda Martin elindeki son kağıdı da diğerlerinin yanına bırakıp onun hükmünü beklemeye başladı. Hemen konuşmadı kız. Nihayetinde lafa başladığındaysa duralayarak, düşüncesindeki haşinliği sözcüklere dökmeye tereddüt ederek sürdürdü sözlerini. Bence güzeller. Çok güzeller, dedi önce. Peki ama bunları satabilir misin? Ne demek istediğimi anlıyorsun, diye de ekledi neredeyse yalvarırcasına. Senin bu yazdıklarının bir faydası yok. Bir sorun var. Belki de piyasadadır. Ve ama sonuçta para kazanamıyorsun. Lütfen beni yanlış anlama sevgilim. Çok hoşuma gitti. Çok gururlandım. Başka türlü olsaydı gerçek bir kadın sayılmazdım. Çünkü bu şiirleri bana yazdın sen. Ama bu şiirler bizim evlenmemizi sağlamıyor. Görmüyor musun Martin? Paragöz olduğum için böyle konuştuğumu sanma. Aşkımız nedeniyle. Geleceğimizi düşünmem lazım. Ve ben de bu sorumluluğumu yerine getiriyorum. Birbirimize açıldığımızdan bu yana koca bir yıl geçti. Ama düğün tarihimiz konuşulmadı bile. Düğünden, evlilikten bahsettiğime bakıp beni haddini bilmez, arsız bir kız sanma. Çünkü gerçekten kalbim seninle dolu ve ben de en az senin kadar bu işin içindeyim. Neden bir gazetede iş bulmaya çalışmıyorsun? Neden gazeteci olmuyorsun? En azından bir süre için. Alçak ve monoton bir sesle cevap geldi. Üslubum bozulur. Üslup sahibi olabilmek için ne kadar çalıştığım hakkında bir fikrin var mı? Peki ya o kısa hikayeler? Onlara değersiz işler diyorsun. Ne kadar çok yazdın onlardan. Üslubunu bozmuyorlar mı? Onlar farklı. Onlar üslup denemeleriyle geçen yorucu bir günün sonunda yazı verdiğim şeyler. Gazetecinin ise sabahtan akşama yaptığı buna benzer yazılar yazmaktır. Hayatının esası budur. Gazetecinin fırtınalı bir hayatı vardır. Ama o ana özgüdür. Geçmişi ve geleceği yoktur. Üslup derdi yoktur. Tek derdi haber yazmaktır. Yani gazetecilik kesinlikle edebiyat değildir.
Şu anda, tam da üslubumun belirginleşmeye ve oturmaya başladığı böyle bir zamanda gazeteciliğe başlamak edebi intihar olur. Zaten bu halde bile yazdığım her kısa hikaye, her kısa hikayemin her kelimesi özümü, kendime duyduğum saygıyı ve güzelliğe duyduğum hürmeti ihlal etmem demek. Feci bir şey bu. Günahım büyük. Bu yüzden de piyasa beni kabul etmeyince takım elbisem reyine gitse bile gizli gizli memnun oluyorum. Ama o aşk şiirlerini yazmanın keyfi, en asıl haliyle yaratma hazzı, her şeyin telafisi. Martin, Ruth'un yaratma hazzına sıcak yaklaşmadığını bilmiyordu. İfadeyi kullanan Ruth da oysa. Martin ilk onun ağzından duymuştu bunu. Ruth sonunda diploma aldığı üniversitede bu konunun dersini görmüştü. Ama özgün ve yaratıcı biri değildi. Sahip olduğu kültürün bütün dışa vurumları, başkalarınca dile getirilen şeylerin kulaktan dolma tekrarından ibaretti. Peki ya deniz güzellemelerini elden geçiren editör doğru yaptıysa? Diye sordu Ruth. Unutma ki bir editör uygun nitelikte olduğunu kanıtlamadan bulunduğu yere gelemez. Müesses nizamın sürekliliği işte böyle sağlanır, diye cevabı yapıştırdı Martin. Editör milletine karşı harareti giderek artıyordu. Olan şey sadece doğru değil, aynı zamanda mümkün olanın en iyisidir. Bir şeyin var olması varlığını sürdürecek kadar güçlü olduğunun göstergesidir. Vasat insan şuursuzca inanır ki var olan durum sadece mevcut koşullar için değil, bütün koşullar için geçerlidir. Tabii insanların böyle saçma şeylere inanması cahilliklerinden ileri geliyor ve cahillikleri Weininger tarafından tanımlanan Henedik zihinsel süreçten başka bir şey değil. Düşünebildiklerini sanan bu düşünce fakirleri, hakikaten düşünebilen üç beş kişinin hayatını belirliyor üstelik. Sonra ağzından çıkan lafın Ruth'a gittiğinin farkına vararak birden durdu. Weininger denilen kişinin kim olduğunu bildiğimi sanmıyorum, diye anında geldi ters cevap. O kadar çok daldan dala atlıyorsun ki takip edemiyorum. Ben editörlerin niteliğinden bahsediyordum.
Dur da anlatayım sana, diye araya girdi Martin. Editörlerin yüzde doksan dokuzunun başta gelen özelliği başarısızlıkları. Yazar olmayı başaramamışlar. Sakın masa başı işinin sıkıcılığını, satışların ve işletme müdürünün kölesi olmayı yazarlıktan daha çok istediklerini zannetme. Yazmaya çalışmış ve becerememişler. İşte lanetli paradoks da tam burada. Edebiyatta başarıya açılan her kapının önünde bekçi köpeği olarak onlar, yani edebiyatta başarıya ulaşamamışlar durur. Editörlerin, editör yardımcılarının çoğu ve dergilere, yayın evlerine dosya değerlendirmesi yapan danışmanların hemen hepsi yazar olmaya çalışmış ama bunu başaramamış kişilerden oluşuyor. Özgünlük ve deha konusunda yargı makamında oturup matbaaya neyin gidip neyin gitmeyeceğine karar verenler, şu dünyada bu işi yapması gereken son kişiler. Yani özgün bir yanlarının olmadığı kanıtlanmış. İlahi kıvılcımın yanlarına bile uğramadığı belli olmuş bu adamlar. Onların ardından yine bir başka başarısızlık abidesi olan eleştirmenler gelir. Sakın bana o rüyayı görmediklerini, şiir ya da roman yazmayı denemediklerini anlatma. Denemiş ama becerememişlerdir. Neden ortalama bir eleştiri balık yağından bile fazla mide bulandırır? Eleştirmenler ve kendini eleştirmen sananlar hakkında ne düşündüğümü zaten biliyorsun. Büyük eleştirmenler yok değil. Ama sayıları kuyruk yıldızlar kadar azdır. Yazar olmayı beceremezsem editörlükte kendimi kanıtlarım. Merak etme. Her halükarda benim için kolay ekmek kapısı. Ruth'un işlek bir zihni vardı ve sevgilisinin bakış açısına yönelik itirazına, onun bu söyledikleri içinde yeni bir dayanak buldu. İyi de Martin, eğer öyleyse gayet ikna edici biçimde gösterdiğin gibi bütün kapılar kapalıysa büyük yazarlar nasıl ortaya çıkıyor? İmkansızı başararak çıkıyorlar. Öylesine parlak, öylesine olağanüstü eserler ortaya koyuyorlar ki onlara karşı çıkanları küle çeviriyorlar. Mucize kabili geliyor, binde bir ihtimali gerçekleştiriyorlar. Geliyorlar çünkü onlar Carlyle'ın yaralı devleri, zapt edilmez kişiler. İşte benim de yapmam gereken bu. İmkansızı gerçekleştirmek.
Ya başaramazsan? Beni de düşün Martin. Başaramazsam, öyle mi? Kız akla gelmesi bile mümkün olmayan bir şey söylemiş gibi bir an durup düşündü. Sonra gözlerinde bir zeka pırıltısıyla "Başaramazsam editör olurum. Sen de editör karısı olursun," dedi. Bu alaycılık yüzünden Ruth somurtunca hemen sarılıp öperek o güzel, tapılası asık suratı güldürdü. "Yeter artık," diye silkindi Ruth. Gencin kuvvetinin büyüsünden kendini kurtarmak için iradesini zorlayarak. Annemle ve babamla konuştum. Daha önce onlara hiç bu kadar karşı çıkmamıştım. Anneme, babama itaatsizlik yapıyorum. Biliyorsun, sana karşılar. Ama ben sana olan aşkımın kalıcı olduğuna dair öyle yeminler ettim ki, sonunda babam eğer istersen yanında sana iş vermeyi kabul etti. Ayrıca başlangıç olarak evlenip küçük bir ev alabileceğimiz kadar da ücret vermeyi uygun gördü. Büyük incelik gösteriyor, öyle değil mi? Kalbine umutsuzluğun ağırlığı çöken Martin'in eli bir sigara sarmak için bilinçsizce tütün kesesine uzanıp artık yanında bulundurmuyordu. Anlaşılmaz şeyler mırıldanırken Ruth sözlerine devam ediyordu. Ancak doğruyu söylemek gerekirse hem bu seni incitmesin ama sana onunla nasıl anlaşacağını anlatayım. Radikal fikirlerini sevmiyor. Senin tembel olduğunu düşünüyor. Tabii ben öyle olmadığını, ne kadar çok çalıştığını biliyorum. Öyle çok ki sen bile bilemezsin düşüncesi geçti Martin'in aklından. Peki ya sen? Diye sordu kıza. Benim fikirlerim hakkında ne düşünüyorsun? Sen de mi radikal buluyorsun? Gözlerinin içine bakıp vereceği cevabı bekledi. Fikirlerinin, nasıl desem, endişe verici olduğunu düşünüyorum. Cevabını almıştı. Hayatın kasveti onu öyle bunaltmıştı ki kızın iş konusundaki çekingen önerisini unutup gitti. Cesaret edebileceği kadar ileri gitmiş olan Ruth ise konuyu tekrar gündeme getireceği an gelene kadar Martin'in cevabını beklemek istiyordu. Fazla beklemesi gerekmedi. Martin'in de ona soracak bir sorusu vardı. O da kızın kendisine ne ölçüde inandığını öğrenmek istiyordu. Bu iki soru da bir hafta içinde cevabını bulacaktı.
Martin, Ruth'a Güneşin utancını okuyarak cevabı hızlandırdı. Okuyup bitirdiğinde, "Neden gazeteci olmuyorsun?" diye sordu Ruth. "Yazmayı çok seviyorsun. Ben de başarılı olacağından eminim. Gazetecilikte yükselip ünlü olabilirsin. Özel muhabirler var, biliyorsun. Ücretleri dolgun ve çalışma sahaları bütün dünya. Onları her yere gönderiyorlar. Stanley gibi. Afrika'nın ortasına, Papa ile mülakat yapmaya veya kimsenin bilmediği Tibet'i keşfetmeye. Demek yazıyı beğenmemişsin, diye yanıt verdi Martin. Gazetecilik yapabilirim ama edebiyatta başarılı olamam diye düşünüyorsun. Hayır, hayır, hayır. Beğendim. Gayet güzeldi. Ama korkarım okur seni anlamaz. En azından ben anlamadım. Çok güzel yazılmış ama anlamadım. Kullandığın bilimsel dil beni aşıyor. Biliyorsun, sen uç bir insansın sevgilim. Sana gayet anlaşılır gelen şey bizlere öyle gelmeyebilir. Martin'in tüm söyleyebileceği, belki de kullandığım felsefi dil seni yormuştur oldu. İfade ettiği en olgun düşünceyi daha yeni okumanın hayretiyle alev alev yanarken kızın yargısı afallatmıştı onu. Kötü yazılmış olabilir, ona bakma diye ısrarla sordu. Hiçbir şey görmedin mi? İçindeki fikri anlamışsındır. Başını iki yana salladı kız. Hayır, okuduğum hiçbir şeye benzemiyor. Maeterlinck'i okudum ve anladım ama bu... Martin parladı. Yani onun mistisizmini anladın mı? Onu anladım ama senin onu eleştirmek adına yazdıklarını anlamadım. Özgünlük konusunda diyecek yok. Peşinden herhangi bir laf gelmeyen sabırsız bir harekette kesti kızın sözünü Martin. Onun bir süredir konuşuyor olduğunu yeni fark etmişti. Neticede yazarlık senin için bir oyun, diyordu Ruth. Yeterince oynadın. Artık hayatı ciddiye almanın vakti geldi Martin. Bizim hayatımızı. Şimdiye kadar kendi başınaydın. Yani işe girmemi istiyorsun? Evet, babamın önerisi. Bütün bunları anlıyorum, diye araya girdi Martin. Benim asıl bilmek istediğim şey, senin bana olan inancını kaybedip kaybetmediğin. Kız sessizce Martin'in elini sıktı. Gözleri bulanıktı.
Yazdıklarına sevgilim diye hafifçe fısıldayarak itirafta bulundu. Yazdığım bir sürü şeyi okudun diye devam etti Martin sert bir tavırla. Ne düşünüyorsun? Tamamen umutsuz mu sence? Başkalarının yazdıklarına göre nasıl? Ama onlar satıyor. Seninkileri satamıyorsun. Sorumun cevabı bu değil. Sence edebiyat benim işim değil mi? Bu mudur? O zaman cevap veriyorum. Katı bir cevap vermek üzere hazırladı kendini. Senin yazmak için yaratıldığına inanmıyorum. Kusura bakma sevgilim. Bunu söylemeye beni sen zorladın. Umarım farkındasın. Ben edebiyat üzerine senden daha bilgiliyim. Elbette. Edebiyat fakültesi mezunusun netice itibariyle, dedi Martin dalgın dalgın. Tabii ki bilirsin. İkisine de sancılı gelen bir suskunluk sonrasında ama söylenecek birkaç şey daha var, dedi Martin. İçimde var olanı ben herkesten iyi bilirim. Başarıya ulaşacağımı biliyorum. Kimse beni tutamaz. Şiirlere, hikayelere ve makalelere dökerek söylemek istediklerimle yanıyor içim. Senden buna inanmanı istemiyorum. Bana da, yazdıklarıma da inanmanı beklemiyorum. Senden istediğim tek şey beni sevmen ve aşkımıza inanman. Bir yıl önce senden iki yıl istemiştim. O yılların biri geçti. İnan bana, şerefim üzerine yemin ederim bu bir yıl sonra ermeden başarıya ulaşacağım. Gerçi uzun zaman oldu ama yazarlıkta acemiliğimi atmam için bir çıraklık devresi geçirmem gerektiğini söylemiştim. Hatırlar mısın? İşte o çıraklık devresini geçirdim. Hazırlandım ve yoğun çalıştım. Yolun sonunda beni bekleyen sen olduğun için asla kaytarmadım. Bilir misin? Huzur içinde uykuya dalmak nedir? Tamamen unuttum. Doyasıya uyumuş halde yataktan kalkmayalı milyonlarca yıl olmuştur. Hep saatte kalkıyorum. Erken de yatsam, geç de yatsam saati kurarım. Zaten gece uyumadan önceki son hareketim saati kurmak ve lambayı söndürmek. Uykum geldiğinde elimdeki ağır kitabı bırakır, daha kolay okunan bir kitap alırım. Onu okurken kafam düşmeye başladığında uykum kaçsın diye kafamı yumruklarım. Uyumaktan korkan bir adamla ilgili bir şeyler okumuştum. Kipling'in hikayesiydi. Adam bir mahmuzu o şekilde ayarlamış ki kafası düştüğünde mahmuzun demir dişleri etine batıyormuş.
Ben de aynısını yaptım. Saate bakıyorum. Mesela saat on ikide veya gece birde, ikide, üçte uyuyacağım diye karar veriyorum ve ancak o zaman geldiğinde mamuzu çıkarıyorum. O saate kadar da mamuz beni uyanık tutuyor. Aylardır o mamuzla beraber yatıyorum. O kadar çaresizim ki günde beş buçuk saat uyku bile bana aşırı geliyor. Artık dört saat uyuyorum. Uykuya hasretim. Uykusuzluktan sersem gibi olduğum zamanlarda, hele de Longfellow'un dizeleri zihnime musallat olmuşsa, bazen ebedi uykusu ve istirahatiyle ölüm çağırıyor beni. Deniz derin ve sükunet içinde. Uyutuyor her şeyi sinesinde. Suya dalış, kabarcıklar ve biter. Tek bir adımda her şey sona erer. Elbette bu büyük bir saçmalık. Gerginliğimden, zihnimin aşırı yorulmasından ileri geliyor. Burada mesele şu. Bunu neden yapıyorum? Senin için. Çıraklık devremi kısaltmak için. Başarının çabuk gelmesini sağlamak için. İşte çıraklık devrem artık bitti. Donanımımın farkındayım. Sana yemin ederim ortalama bir üniversite öğrencisinin bir yılda edindiği bilginin çok daha fazlasını ben bir ayda öğreniyorum. Biliyorum bunu. Bunları sana anlatabiliyorum. Çünkü hiç de çaresiz, ne yapacağını bilemez durumda değilim ve senin bunu anlaman çok önemli. Boş yere şişiniyorum sanma. Ölçüm kitaplardır. Sırf onlar gece yataklarında uyurken benim kitaplardan öğrendiğim bilgiler hesaba katıldığında kardeşlerin yanımda cahil kalır. Eskiden ünlü olmak isterdim. Ama artık bunu hiç önemsemiyorum. İstediğim tek şey sensin. Yemekten, giysiden, şöhretten çok daha fazla açım sana. Bütün hayalim başımı göğsüne yaslayıp ebediyete kadar uyumak ve bir yıl geçmeden bu hayal gerçek olacak. Martin'in kudreti dalga dalga gelip kıza vuruyor. Ruth en çok da iradelerinin birbiriyle zıtlaştığı anlarda en büyük kuvvetle ona doğru çekildiğini hissediyordu. Her zaman Martin'den ona akan bu kudret, şimdi coşkulu sesinde, kor gibi parlayan gözlerinde, içinden taşan yaşam enerjisinde ve kabaran zihni melekelerinde çiçekleniyordu. O anda ve bir an için kendindeki kesinlik duygusunda bir yarık açıldığının farkına vardı Ruth. Bu yarığın içinden gerçek Martin Eden'ın azametli ve boyun eğmez görüntüsünü gördü.
Hayvan terbiyecisinin karşısındaki hayvanı terbiye edip edemeyeceğinden kuşkulandığı o anı yaşadı. Ve bu adamın vahşi ruhunu terbiye etme gücünü elinde bulundurduğundan şüphe duyar gibi oldu. Bir şey daha var, diye devam etti Martin. Sen de beni seviyorsun. Peki beni neden seviyorsun? Ben de beni yazmaya zorlayan şey neyse seni bana çeken de o. Beni seviyorsun. Çünkü tanıdığın ve sevebileceğin herkesten farklıyım. Masa başı işleri için, muhasebecide çalışmak için, küçük iş meseleleri üzerine didişmek, mahkemelerde tartışmak için yaratılmadım ben. Bana böyle şeyler yaptırır, beni diğer adamlara benzetir, onların işlerine sokar, onların soluduğu havayı solutur, onların bakış açılarını kafama yerleştirirsen, işte bu farklılığı, beni, sevdiğin şeyi yok etmiş olursun. Yazma arzum içimdeki en hayati şeydir benim. Odunun biri olsam ne ben yazmayı arzulardım ne de sen koca olarak beni. Keskin zekasıyla hemen bir benzerlik yakalayan Ruth, "Ama unuttuğun bir şey var," diye araya girdi. Devri daim makinesi gibi hayal ürünü icatlar peşinde koşarken ailesini açlığa mahkum etmiş uçuk mucitler vardır. Karıları mutlaka onları sevmiş, onlarla birlikte ve onlar için her şeye göğüs germişlerdir. Ama devri daim sevdaları nedeniyle değil. Tam tersine buna rağmen katlanmışlardır. Doğru, dedi Martin. Ama bir de uçuk olmayan ve işe yarayacak şeyler icat etmeye çalışırken açlık çeken mucitler var. Kayıtlara göre başarıya ulaştıkları da olmuş. Ben kesinlikle imkansızın peşinden koşmuyorum. Ama kendin imkansızı gerçekleştirmek dedin, diye araya girdi Ruth. Canım, mecazen söyledim onu. Benden önce yapılmamış bir şeyin peşinde değilim. Yazmak ve yazarak geçinmek. Kızın sessizliği onu dürttü. Yani sana göre ben devri daim makinesi kadar hayali bir şeyin mi peşindeyim, diye sordu. Kız cevabını onun elini sıkarak verdi. Canı yanmış çocuğunu yatıştıran annenin okşayan eliyle. Nitekim o anda Ruth'a göre Martin, canı yanmış bir çocuktan, imkansızı gerçekleştirmek gibi bir kara sevdaya tutulmuş bir adamdan başka bir şey değildi. Sohbetlerinin sonlarına doğru Ruth, annesiyle babasının bu evliliğe karşı olduklarını söylediğini.
Ama sen beni seviyorsun, değil mi? Seviyorum, diye çığlık attı kız. Ben de seni seviyorum. Onları değil, seni. Onların yapacağı hiçbir şey beni incitemez. Sesi zaferle çağlıyordu. Onların düşmanca tutumlarından korkmuyorum. Senin aşkına inanıyorum. Hayatta her şey kötüye gidebilir. Aşk hariç. Yeter ki bitkin düşen, bocalayıp tökezleyen zayıf iradeli biri olmasın. Aşk hiçbir zaman yolunu şaşırmaz. Bölüm sonu.